Merhaba arkadaşlar. Böyle küçük küçük videolarla farkındalık sohbetleri geliştirmeyi tercih ediyorum. Bugün de Netflix'te izlemiş olduğum Freud dizisiyle ilgili olarak biraz aslında orada geçen küçük bir replik üzerinden bir farkındalık sohbeti yapmak istedim. Öncelikle tabii sohbetimizin konusu şu olsun: negatif duygular, nefsimiz ve psikolojik benliğimiz. Nefsle ilgili bir canlı yayın yapmıştım. O yayını sayfamda izleyebilirsiniz. Aynı zamanda Gönül Sonzamancı Instagram hesabı var. İkinci bir hesap. Orada da izlemiş olduğum filmleri, güzel sözleri ve daha çok yazılı paylaşımları orada yapıyorum. Bir isim de arıyorum. Bu konuda yardımcı olursanız sevinirim. Peki neyden bahsetmek ve diziye nasıl bağlamak istedim? Şimdi psikolojimiz değişkendir arkadaşlar ve sabit bir psikolojik benliğimiz yoktur. Ruhta dualite yoktur ama psikolojik benliğimiz, yani zihnimiz aslında dualiteye bağlıdır. Dualite, ikilik, dolayısıyla denge zaman zaman bozulabilir. Her daim bir denge halinden bahsetmek mümkün değildir. Gerçekçi de değildir bu. Dolayısıyla dengeden çıkmakta bir sakınca yok. Sakınca varsa kişinin kendine uygulamış olduğu dille alakalı bir sorun vardır. Biz değersizlik duygusunda buna da çalışıyoruz danışanlarla. Kendimize hatalar için veya bulunduğumuz alan için pay bırakmak aslında. Denge zaman zaman bozulabilir. Bu değişimler sırasında nerede olduğunu fark etmek, nereye bastığını gözlemlemek önemlidir aslında. Negatif bir benlik oluşturduğunda bu negatif benliğe mazeret imkanı vermemek gerekir. Biz mazeretlerle suçlayarak çoğu zaman bu negatif duyguya tutunması için, kökü olmayan negatif duyguya kök salması için fırsat veririz. Negatif duyguların kökü yoktur. Bunlar bir arazideki zararlı otlar gibidir. Temizlenebilir. Temizlemezsen mahsulüne ve toprağına zarar verebilir. O toprak senin öz varlığın, mahsulse aslında senden yani kendinden çıkanlar, kendinden ürettiklerin. Nasıl bir mahsul vermek istersin? O yabancı otlar sarılmış, aslında bozuk mahsuller mi? Bunlar senin negatif benliklerin. Yoksa gerçekten üretimde, verimde ve şefkatin, merhametin içerisinde olduğu şeylerle üretmek mi? Biraz daha açacağım. Bizler negatif benlikler üretiriz. Bu işte Freud'un Bir konuşma metnini yazdım. Onu paylaşıp onun üzerinden açıklayacağım. Şimdi biraz dizi hakkında, aslında konusu hakkında fikir vereyim. Belki izlersiniz. Freud dizisi nörolog ve psikanalist uzmanı Sigmund Freud'un hayatını anlatıyor aslında. Dizinin hikayesi 19. yüzyıl Viyana'sında geçiyor ve kayıpların ve bir takım cinayetleri bulmaya yönelik bir suç dizisi. O yüzden beklentiniz çok şey olmasın. Yani korkutuyor izlerken. Bir suç dizisi çünkü. Bir medyum olan, psişik güçleri olan ve ruhu karanlık güçler tarafından ele geçirildiği inanılan Fleur adında bir kadın var. Bu kadın küçüklüğünden beri de medyum denilen psişik güçleri olan bir kadın ve bir savaş ortamında geçiyor ve bir kadın o küçük çocuğa bakımını üstleniyor, annelik yapıyor. O gücü, yani bir gücü var kızın, o gücü o savaşta intikam almak adına kullanıyor. Bunu da neden açıkladığımı az sonra anlatacağım. Konuşma metnini yazdım, okuyup üzerinden yorum yapalım. Şimdi Fleur diyor ki, biz insanlardaki karanlığı görebiliyoruz. Freud'la geçiyor bu konuşma ve onları silah olarak kullanabiliyoruz. Ölüleri konuşturup yaşayanları köle haline getirebiliyoruz diyor. İyileştiren ve lanetleyen biziz diyor. İçindeki o karanlık güçten bahsederken aslında o karanlık gücün onu ele geçirmesinden rahatsız ama bunu artık kabul etmiş durumda. Fleur yani kendi içindeki onu esir aldığını, ele geçirdiğini kabul ediyor ama isyan da ediyor. Kendisi olmaya çalışıyor ama bir taraftan da inandığı mazeretlerle o karanlık benliğe içinde yaşama şansı ve gücü veriyor. O sırada Freud devreye giriyor ve diyor ki ama yine de kim olmak istediğinize siz karar verirsiniz. Hangi yolda yürüyeceğinize de. Orada Fleur ekliyor. Karanlık benliğine mazeret bulup onu küçükken savaşın ortasından çıkaran, annelik yapan ve o gücü kötüye kullanan annesini de suçlayarak diyor ki ben diyor bunu yönetmiyorum. Tam olarak şeyi okuyayım. Güçleri Sofia ve Victor adındaki karakterlerin karar verdiğini dile getiriyor aslında. Ben diyor yönetmiyorum. Onlar karar veriyor içimdeki bu gücün açığa çıkıp çıkmamasına. Buradaki detay önemli. Freud de o zaman diyor ki güçlerin sınırları var. Sizin onlara gösterdiğiniz sınırlar Fleur diyor. Kim olduğuna karar verme imkanı hep sizin elinizde. Benliğini ele geçiren ve karanlık gücü olan o canlının artık ihtiyacı olmadığına vurgu yapıyor aslında burada. Ve iraden başa geçebilir diyor. Bunu istediğini söylemelisin, seçmelisin ve sana ne olduğunu dile getirmelisin şeklinde tamamlıyor konuşmayı.
Bu diziyi normal bir şeyle, suç dizisi için izleyenler için normal bir sohbet. Ama orada derse çıkaranlar için muhteşem bir farkındalık aslında. Çünkü Flower'ın aslında içindeki karanlık gücü hepimizin içinde var. Değil mi? O karanlık güçler, karanlık benliklerimiz, affedemediğimiz, öfke duyduğumuz, nefret duyduğumuz, hırslandığımız. Değil mi? Bak söylerken bile gözlerim büyüyor. İşte canımız yandığında meydan okuduğumuz, intikam almak istediğimiz o karanlık güç aslında. Ve o karanlık gücün bizi ele geçirdiğinden isyan ediyoruz Flower gibi. İki benlikle yaşıyor bütün insanlar. İçindeki iyi ve o negatif benliklerle birlikte. Ve o negatif benlik sonradan üretilmiş ve ona ben diyor. Çünkü biz doğduğumuzda öfkeli değiliz, değil mi? İntikam duyguları yok. Çocukken kızıyoruz, değil mi? Köşeye çekilip küsüyoruz. 5 dakika sonra hadi dediğinde her şeyi unutup oyun oynuyoruz. Biz zamanla öğreniyoruz o negatif duyguların hamallığını yapmayı. Ve sonra onlara ben diyoruz. Ben öfkeliyim, ben sinirliyim, ben affedemem. Ben kırıldım, değil mi? Onlara ben diyoruz ve sahipleniyoruz. Ve bu tekrar ettikçe, pekiştikçe anormal o durum, kökü olmayan ve bizim fıtratımızda olmayan negatif benlik bize ait oluyor. Neden? Çünkü hep pekişti, hep öğrendik ve anormal normal olmaya başlıyor. Ve sonrasında affetmeyi duyduğumuzda, hani dedim ya, vampir görmüş, sarımsak görmüş vampir gibi veya işte su görmüş kedi gibi kaçıyoruz, hemen irite oluyoruz aslında. Tahammül edemiyoruz. Aldatıldığımızda ben de onu aldatayım, ona haddini bildireyim. İşte kan davası gibi görüyorum ben aslında bunu, değil mi? Kan davasında kanın yerde kalmayacak diyor. İntikamda onun aslında kan dökülmemiş hali. İşte intikam alacağım ondan, hadlerini bildireceğim. Büyük insan olacağım diyor. Büyük insan olmanda sorun yok. Oradaki niyette sorun var. Hani büyük bir şeyler ortaya çıkarmak için mi oluyorsun? Birinden intikam almak için. İşte o karanlık güç seni eline geçiriyor. Çünkü Flower'ın ruhunu ele geçiren karanlık güç Taltoş gibi. Kim diyor bu Taltoş, bana söyle. Çünkü biz bilmiyoruz. O affedemediğimiz, o intikam duyduğumuz, o öfke duyduğumuz, hırslandığımız hepimizin içinde bir Taltoş var aslında. Ve bizi ele geçiriyor ve mazereti tıpkı onu o savaş meydanında kurtarıp bakımını üstlenen isimleri neydi? Sofia ve Victor'a attığı gibi onlar yönetiyor. Biz de anne babalarımıza ve bizim bakımımızı üstlenenlere, bazen hocalarımıza, bazen çevremize, bazen ilişkilerimize, değil mi? Bazen beraber büyüdüklerimize, çevreden etkilendiğimize, bazen de ülke yönetimine. Yani hep mazereti başkalarına atıyoruz. Kendi seçimlerimizin sorumluluğunu ise burada Freud hatırlatıyor. Diyor ki ama yine de olmak istediğimiz kişiye siz karar verebilirsiniz. Dolayısıyla insanın burada bilmesi gereken şey şu.
Negatif duygu yaşayabilirsin. Yaşamanda hiçbir sorun yok. Ama seçmeme hakkına sahipsin. Duygunun içerisinden geçip gitmesine izin verebilirsin. Çünkü negatif duyguların amacı uyarıcı olmalarıdır. Ama biz uyarıcı olan negatif duyguların taşıyıcısı oluruz. Onları bir hamal gibi taşırız geleceğimize. Sonrasında affetme kelimesini duyduğumuzda irrite oluruz. Daha açılmasını isteriz. Zihnimizi ikna etmek yerine direnç uygularız. İşte o negatif duyguların aslında sanal, sağlıksız sınırlarıdır. Öfke, nefret, intikam, bunun gibi duygular. Hayatı kendimize zehir ederiz. İşte affetmek dediğinde zihnin imajine ettiği şey sana kötülük yapan kişiye gidip, değil mi? Sarılıp öpmek, koklamak gibi imajine eder ve otomatik olarak o vampir sarımsağı gördü kaçar ya da o kedi su sıkıldı kaçıyor. Değil mi? Bunun gibi işte öfke geliştirdiğimiz negatif duygular, intikam duyguları, keder, acı, değil mi? Hepsine tutunuyoruz ve hamal gibi taşıyoruz. Halbuki yaşayıp geçmen ve gerekli önlemlerini alman için, savaşman ya da kaçman için. Biz de onun taşıyıcısı oluruz. İşte bu konuşma beni çok yere götürdü aslında. Çok güzel bir konuşma. Dolayısıyla güçlerimizin sınırı var arkadaşlar. Sizin onlara gösterdiğiniz sınırlar. Siz izin verdiğiniz ölçüde güçlüler ve hayatınızı ele geçirmeye izin veriyorlar. Evet, onun nasıl kontrol edeceğinizi bilemeyebilirsiniz. Benim bireysel danışmanlıklarımda biz bu içimizde bizi sabote eden ses olarak geçiriyorum. Ne şekilde baş edeceğimizi çalışmalarını yapıyoruz. Uzun çabalar ve çalışmalar sonrasında bunu fark etmelerini sağlıyorum danışanlarımın. Ve siz çünkü o negatif benliğe bir karakter verdiğinizde sizin hayatınızı sizden daha çok denetlemeye başlıyor. Kanın yerde mi kalacak diyen, hani intikam alman gerek, yanına kar mı kalsın, onlara haddini bildirmelisin deyip o konuşan, size vesvese veren, aslında anlık güç veren, o anlık güç veren bir negatif benlik var. O negatif benliğe, yani florun içerisine giren aslında tal toş hepimizin içinde var. Dolayısıyla seçim hakkı sadece insana verilmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla onun taşıyıcısı olmaya da sen karar veriyorsun. Ama bizler hep suçlamayı severiz değil mi? Annemiz, babamız, çevremiz, arkadaşlarımız. Halbuki yaşamımızın sorumluluğunu da alabiliriz. Evet, ailelerimizi de seçemiyoruz, akrabalarımızı seçemiyoruz ama onların bizde yaratmış olduğu duygulardan rahatsızsak onlarla baş etme seçimi veya o duyguların taşıyıcısı olma seçimi yine bize ait.
Dolayısıyla bireysel danışmanlıklarda dediğim gibi konu ne olursa olsun ilk aslında değindiğim olay bu. Çünkü bu alanı temizlemeden üzerine dizayn ettiğimiz şeyler sadece bir binanın temeli sağlam olmayan bir binanın içerisine milyon dolarlık tablolar örtmek gibidir. Kişi bir sürü eğitimler alır, o tablolardır o eğitimler. Onları asar ama en ufak bir depremde yerle bir olur ve hiçbir önemi kalmaz aldığın eğitimlerin ve dersin ki nefret ediyorum, bunları neden yaşıyorum, sıkıldım artık olumlama yapmaktan, eğitimler almaktan diye. Çünkü altta seni ele geçirmiş olan bir negatif benlik var. Sen onları çözmeden, onlarla nasıl başa çıktığını bilmeden ve onların aslında neye hizmet ettiğini bilmeden evini boyuyorsun, dizayn ediyorsun, süslüyorsun. Sadece dışı aslında yalıtıyorsun. En ufak bir depremde, bir yıldırımda yerle bir olabiliyor. Dolayısıyla bunlar çok önemli. Bir de benim bakış açımla bakmanızı, diziyi izlemenizi öneririm ama dediğim gibi bir suç dizisi olduğu için hani beklentisiz izleyin. Ama arada çok güzel aslında farkındalık konuşmaları var. Onları da çekin. Mesela Freud'un değil mi, psikanalistin babası mı diyorsunuz siz onlara? Ben o tabirleri çok sevmiyorum. Ama zamanında hocaları tarafından dışlanması, yaptığının sağlıklı bulunmaması, başarısının sürekli eleştirilmesi aslında ve başarısız bulunması ama onun inat etmesi ve günümüzde ismini taşımasını aslında anlatıyor. Dolayısıyla çıkarılacak çok dersler var. Çünkü kimseler bize inanmayabilir, yaptığımız işte alay edebilirler. Bu sizin alay edilecek bir iş yaptığınız anlamına gelmez. Kendinize inanmanız ve bununla ilgili bedel ödemeniz, mücadele etmeniz gerekir. Bu dizi bununla da ilgili güzel şeyler söylüyor. Tarih buna benzer bir sürü örneklerle doludur. Eğer onların benliklerine, yani onların negatif benliklerinin sizi ele geçirmesine izin verirseniz kendinize olan inancınızı kaybedersiniz. Ama Freud gibi kendinize inanırsanız tarihe isminizi yazan işler yaparsınız. Dolayısıyla diziyi bir de bu bakış açısıyla izleyin. Belki farkındalık oluşturur. Bir de bir bakın bakalım negatif benliğinizi ele geçiren, yani ona ben dediğiniz neler var. Sevgiyle kalın.